Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in evlilikleri kurtulsun diyorsanız, Yaman'ın İkbal ve Zuhal'i tutuklatmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dedektif gerçekleri Yaman'a anlatacak mı? Seher başına gelen olayları kim tarafından öğrenecek? Yaman Seher'le olan ilişkisini düzeltmek için neler yapacak? Seher'in vereceği zorlu karar ne? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yusuf'un lösemi olmadığının artık ortaya çıktığı için Seher ve Yaman bu duruma çok sevindi. Çünkü ikisi de Yusuf'u emaneti olarak görmektedir. Bu yüzden bu habere konaktakiler de çok sevinecekler. Ayrıca Yusuf'un iyileşmesiyle Yaman artık Seher'e karşı davranışlarını düzeltmeye başlayacak. Hatta Yaman bu süreçte Seher'in temiz kalbini gördü. Bu yüzden Yaman sahte dosyalara rağmen Seher'e güvenmeyi seçecek. Ama sonradan hiç beklenmedik bir anda Zuhal Seher'e iftira atıp onu suçlamaya çalışacak. Zuhal Seher'e Yaman'ın onu bir para avcısı olarak gördüğünü belirtecek. Seher bunu öğrendiğinde ilk başlarda Zuhal'e çok sinirlenecek. Ama sonradan Zuhal Seher'e sahte dosyaları gösterecek. Seher bunları görünce inanılmaz derecede şaşıracak. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine neden dolayı kötü davrandığını öğrenecek. Bunun üzerine Seher Yaman'dan hesap soracak. Yaman da Seher'in bu bilgiyi alması üzerine ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Yaman Seher'in böyle bir tepki vermesine şaşıracak. Yaman Seher'in karşısında dimdik durmasına bir anlam veremeyecek. Bu nedenlerle Yaman artık dosyalardan daha fazla şüphelenmeye başlayacak. Şimdiye kadar Yaman Seher'e güvenmedi. Hatta Yaman Seher'e olmadık hakaretlerde bulundu. Bu yüzden Yaman gerçeklere ulaşsa bile Seher'i kaybedecek. Çünkü Seher tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Yaman'ı terk edecek. İlk zamanlar Seher Yusuf için sesini çıkarmayacak. Ama vakti geldiğinde Seher Yaman'ı tek başına bırakacak. Seher hep Yaman'ın hakaretlerini görmezden geldi. Ama bu suçlamalar ve iftiralar bardağı taşıran son damla olacak. Bunun üzerine Seher Yaman'ı terk edecek. Yani Seher kendisine güvenmeyen birisiyle yaşamak istemeyecek. Bu yüzden Seher ileride konağı terk edecek. Seher'in temiz kalbi uzun bir süreye kadar kırgın olacak. Çünkü Seher'in aklına hep bu iftiralar gelecek. Ve Seher'in bu travmayı atlatması biraz zor olacak. Yaman'ın çok pişman olacağı günler de çok yakında gelecek. Ama gerçeklerin ortaya çıkması için biraz zamana ihtiyaç bulunmaktadır. Çünkü Seher ve Yaman'ın aşkı için bazı sınavlardan geçmesi gerekiyor.
Normalde bu kötü ve üzücü olayların yaşanmaması gerekirdi. Ama olaya şu açıdan da bakılabilir. Eğer bu üzücü olaylar yaşanmasaydı aşkların hiçbir değeri kalmayacaktı. Çünkü zorlu sınavlardan geçmeyen bir aşk güçlü olamaz. Yani bazen yaşanan sarsıcı olaylar hakkımızda daha iyi olaylara bir temel oluşturabiliyor. Ayrıca dedektif meselesi de hala çözüme kavuşmadı. İkbal tüm hızıyla dedektife ulaşmaya çalışacak. İkbal gerçekler ortaya çıkarsa Yaman'ın kendilerini yaşatmayacağını biliyor. Bu yüzden İkbal bir an önce dedektifi ortadan kaldırmayı planlayacak. Ama dedektif Zuhal'in kötülüklerini gördü. Hatta dedektif kendisini öldüreceklerini de biliyor. Bu yüzden dedektif gerçeklerin olduğu zarfı Yaman adına konağa yollayacak. Seher de zarfın içindekileri merak edip bakacak. Seher zarfa baktıkça dünyası başına yıkılacak. Çünkü dedektif zarftaki mektupta Yaman'a tüm gerçeği anlatmıştır. Seher bunları öğrendiğinde ikinci kez bir yıkım geçirecek. Çünkü birinci yıkımda Seher Zuhal'den üstüne atılan iftiraları öğrenmişti. Bu ikinci yıkımda ise Seher tüm gerçeği Yaman'a gösterince şok geçirecek. Çünkü Seher kendisine hakaret eden Yaman'a bir daha güvenmeyecek. Bu yüzden Seher Yaman'a bu zarftaki gerçekleri gösterecek ve Yaman büyük bir pişmanlık yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'e güvenmediği için hep kendisini suçlayacak. Yaman Seher'in masum olduğunu sonunda anlayacak. Ama Yaman gerçeklere ulaşmadan da Seher'e güvenebilirdi. Hatta Yaman aşkı için tüm sahte kanıtları görmezden gelebilirdi. Yaman en kolay yolu seçti. Yani Yaman bu süreçte Seher'e güvenmedi. Hatta Yaman Seher'e yapılmayacak hakaretlerde bulundu. İşte bu sebeplerle Yaman'ın hakkına Seher'e yaptığı hakaretler gelecek. Yaman Seher'e böyle davrandığı için kendisini asla affetmeyecek. Hatta Yaman Seher'den şüphelendiği için kendisine kızacak. Ama Yaman Seher'i sonsuza kadar kaybetmemek için çok çabalayacak. Yaman hemen Seher'den özür dilemeye çalışacak. Yaman Seher'e güvenmediği için Seher onu affetmeyecek. Çünkü bu süreçte Seher'in kadınlık gururu kırıldı. Hatta Yaman Seher'i manevi yönden çok hırpaladı. Seher'in tek suçu da Yaman'a güvenip ona bir şans vermek oldu. Seher tüm bu yaşananları hatırlayacak. Hatta Seher Yaman'a sahte belgelere güvendiği için bir ders verecek. Ayrıca Seher sadakatinden şüphelenen Yaman'a haddini bildirecek. Bundan sonra daha güçlü bir Seher karşımızda olacak. Tabi Yaman'ın geç gelen pişmanlığı da hiç fayda getirmeyecek. Yaman pişman olsa da Seher tüm yaşadıklarının acısını ondan çıkaracak. Seher'in Yaman'a karşı olan mücadelesi sessizce olacak ve Seher bu konuda başarıya ulaşacak. Yaman tam aşkın biteceğini zannederken dizide büyük bir sürpriz yaşanacak. Çünkü Arif Baba ve Nadire Anne devreye girecek. İkisi birlikte Seher'e Yaman'ın yanında durmasını isteyecek. Seher de Yaman'ın zorlu geçmişini bildiği için Yaman'a bir şans daha tanıyacak. Seher'in Yaman'a duyduğu aşk her şeyin üstesinden gelecek. Bundan sonra Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Tüm yaşanan zorluklardan sonra Yaman ve Seher kavuşacak. Bu yüzden yaşanan tüm kötü olaylar onların aşkını güçlendirecek. Yani Yaman ve Seher bunca zorluktan sonra mutluluğun tadını çıkaracak.
Ardından Yaman Seher'e daha da yakın davranmaya başlayacak. Çünkü Yaman artık tamamen pişman olmuş durumda. Bu yüzden Seher ve Yaman daha da yakınlaşacak ve aralarında güçlü bir bağ oluşacak. Seher Yaman'a hayatın iyi tarafında olduğunu gösterecek. Yaman da geçmişini unutup hayatına yeni bir sayfa açacak. Yani Yaman Seher sayesinde geçmişiyle barışık bir hale gelecek. Bundan sonra Yaman her açıdan daha güçlü birisi haline dönüşecek. Zuhal'in de sonu gelecek. Yaman tüm kötülükleri Zuhal'in yaptığını sanacak ve Yaman Zuhal'e haddini bildirip onu cezalandıracak. Tabi İkbal'in şimdilik gerçek yüzü ortaya çıkmayacak. Çünkü İkbal tüm kötü planlarını Zuhal üzerinde oynadı. Bu yüzden Yaman İkbal'in bu olayda payının olduğunu anlamayacak. Yaman her şeyin sorumlusu olarak Zuhal'i görecek ve Yaman Zuhal'i en ağır bir şekilde cezalandıracak. Tabi İkbal Zuhal'in cezalandırılmasıyla iyice sinirlenecek. Hatta İkbal bu olayların sorumlusu olarak Seher'i görecek. Bu yüzden İkbal Seher'in ablasını öldürdüğü gibi onu da öldürmeye çalışacak. Ama sonunda İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü gördüğü için ona asla güvenmeyecek. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i hapse gönderecek. Böylece sonunda İkbal cezasını çekecek. İkbal'in gitmesiyle Seher ve Yaman yeniden evlenme kararı alacak. Seher ve Yaman muhteşem bir düğün ile yeniden evlenecek. Bunun üzerine onların sahte evliliği gerçeğe dönüşecek. Yaman'ın ise bu hayattan daha çok beklentisi olacak. Yaman her şeyin yoluna girmesiyle bir karar alacak. Yaman Seher'den bir bebek isteyecek. Seher ise Yaman'ın bu isteğini kabul edecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman ve Seher yeniden yakınlaşacak. Seher bu yakınlaşma sonucu hamile kalacak. Seher'in hamile kalmasıyla Yaman ikinci baharını yaşamış olacak. Yani Yaman baba olacağı için dünyalar onun olacak. Ali ise olaylar sonucunda geçmiş hakkındaki bazı bilgilere ulaşacak. Bu yüzden Ali Yaman'ın kardeşi olduğundan şüphelenecek. Ali gerçekleri öğrenmek için Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba ilk başlarda gerçekleri Ali ve Yaman'a anlatmayacak. Arif Baba, Ali ve Yaman'ın birbirlerine olan düşmanlarıyla bir karar alacak. Bunun sonucunda Arif Baba gerçekleri ortaya çıkaracak. Ali ve Yaman bu kardeşliği ilk başlarda kabullenmeyecek. Tabi sonradan Ali ve Yaman kardeş olduklarını kabullenecek. Onlara bu konudaki en büyük desteği Kiraz ve Seher verecek. Böylece iki kardeş sonunda kavuşacak. Yani yılların getirdiği özlem giderilecek. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Ama Ali Kiraz'a olan aşkını bir türlü itiraf edemeyecek. Sonradan Ali bu aşk acısına dayanamayıp Kiraz'ın yanına gidecek. Böylece Ali sonunda Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz Ali'nin bu teklifini kabul etmeyecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Tabi bunu öğrenen Ali bu sorunu çözmeye çalışacak. Sultan Ala şimdilik Kiraz ve Ali'nin evlenmesine razı olmayacak. Ali ise bu duruma çok üzülecek. Ali'nin üzüldüğünü gören Sultan Ala sonunda bir karar verecek. Ve sonunda Sultan Ala Kiraz'ı gelini olarak kabullenecek.
Peki sizce dedektif zarfı Nedim'in eline mi yoksa Cenger'in eline mi verecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.